Şimdi İtalya eğitim için geldiniz fakat aklınızda eğitiminizden sonra ne yapacağınız hakkında çok fazla soru var. İtalya'da kalabilecek miyim? Yoksa geri ülkeme dönmem mi gerekiyor? İtalya'da eğitimim bittikten sonra oturma izni süreci nasıl oluyor? İş nasıl bulmam gerekiyor? İş oturum süreci nasıl ilerliyor? Bununla ilgili çok fazla sorunuz var. Şimdi o zaman bu sorularınızın hepsine cevap vermek için bu videoya başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Pava Education kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Bu hafta sizlerle birlikte İtalya'da oturum alma süreci hakkında konuşacağız. Nasıl eğitim süresi boyunca oturum almanız gerektiğini ya da eğitiminiz bittikten sonra iş arama oturumunu nasıl başvurduğunuzu, sonra da iş oturum iznine nasıl geçtiğinizi ve bunun için gerekli olan prosedürü size tek tek anlatacağım. Eğer bu videodan güzel bir şekilde faydalanmak istiyorsanız lütfen videoyu atlamadan izleyin ve tüm detaylara dikkat edin ve kulak asın. O zaman hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak öğrenci oturum izni nasıl alınır onunla başlayalım. İlk önce İtalya'da yüksek öğretim kurumlarından bir tanesine kabul aldınız. Sonrasında D tipi öğrenci vizenizi aldıktan sonra İtalya'ya geldiniz. Bundan sonrası çok basit arkadaşlar. Eğer size İtalyan konsolosu D tipi öğrenci vizesi verdiyse bundan sonra zaten sizin otomatik bir şekilde İtalya'ya geldiğinizde oturum hakkınız ve part-time çalışma hakkınız zaten oluyor. Tek yapmanız gereken şey İtalya vizenizin başlangıç tarihinden sonra, giriş yaptığınız tarihten sonra 8 gün içerisinde İtalya'ya gelip buradaki postaneden sizin oturum izni kitinizi doldurup başvurunuzu tamamlamanız gerekiyor. Böylece size bir fiş veriyorlar. Şimdi bu nasıl oluyor? Bunun için neler gerekiyor? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi siz İtalya'ya ilk geldiğinizde ilk 8 gün içerisinde postaneden almanız gereken bir kit var. Bu Permesso di Soggiorno kiti şeklinde geçiyor. Bunu postaneden ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Sonra bunu aldıktan sonra doldurmanız gereken belli başlı kısımları oluyor. Bununla ilgili detaylı bilgileri okulun üniversite web sitesinde bulabilirsiniz. Orada adım adım gösteriyor ya da bizi Pava Education'dan danışmanlık aldıysanız biz size tek tek adımları göstermeye yardımcı oluyoruz. Şimdi bu adımları takip edip verilen formu, detaylı formu doldurduktan sonra sizden belli başlı belgeler isteniyor. Bunlar neler oluyor? Sizin Türkiye'den geldiğiniz zaman vizenizle birlikte gelen denklik belgeniz isteniyor, diplomanız isteniyor. Sonra sizden vize için vermiş olduğunuz teminat tekrar isteniyor. Onun dışında eğer konaklamanızı bir yerde sağlıyorsanız bunun kontratı sizden isteniyor ya da hospitalite yapmanız gerekiyor. Hospitalite hakkında detaylı bir şekilde sonra konuşacağız. Belli başlı şeyler bunlar. Bunun dışında sizden vergi kodunuzun yani Codice Fiscale'nin belgesi de isteniyor. Eğer bunları güzel bir şekilde tamamlayıp postane kiti tamamladığınızda size bir fiş veriyorlar arkadaşlar. Bu fişte sizin parmak izi randevu tarihiniz oluyor. Bu genelde 4-6 ay sonraya verilen bir randevu tarihi oluyor. Bu 4-6 ay sonra verilen randevu tarihine gittiğinizde sizin belgelerinizin doğruluğu teyit edilip parmak iziniz alınıyor. Fotoğrafınız vesaire veriyorsunuz. Ondan sonra bu işlemi de prosedürü güzel bir şekilde tamamlarsanız bundan sonra size oturma izni kartınız için 40 gün içinde mesaj atıyorlar. Bu mesajı aldığınızda gidip karakoldan sizin bu Oturum kartınızı almanız gerekiyor. Orada bilgileriniz teyit ediliyor. Bilgi teyiti yapıldıktan sonra her şey doğruysa siz teslim alıyorsunuz. Bir şeyler imzalıyorsunuz. Kartınızı teslim alıyorsunuz ve tarih bitene kadar o kartı kullanıyorsunuz. Peki bu sistem nasıl işliyor? Bu kart ne zaman bitiyor? Şimdi genellikle eğer 3 yıllık bir lisans programına ya da yüksek lisans programına kayıtlıysanız öğrenci olarak verilen oturum izni genelde bir akademik yılı kapsayacak şekilde veriliyor. Sizin öğrenci belgelerinizi, geçtiğiniz ders sayısı vesaire belli başlı faktörler olduğu için onlar dikkat edilerek veriliyor. Yani genelde her yıl yenilemeniz gerekiyor. Şimdi bu nasıl oluyor? İlk önce ilk sene geldiğinizde başvuruyorsunuz. Genelde bir şart aranmıyor. İlk sene geldiniz, tüm belgeleri, gereken belgeleri verdiniz, kartınızı aldınız. O kart bir yıl sonra sigortanızın bitiş tarihiyle birlikte bitiyor. Evet, bu ayrıca bu belgelerin arasında bir de sigortanız, seyahat sağlık sigortanız olması gerekiyor. Oturum iznine başvurabilmek için. Seyahat sağlık sigortasını da eklemeniz şart. Seyahat sağlık sigortanızın bitiş tarihine doğrultuda bitiş tarihi şeklinde size oturum izniniz veriliyor. Bu bitti. Bittikten sonra ne oluyor? Siz tekrar yine aynı şekilde kit almanız gerekiyor. Bu kiti aldıktan sonra sizin bu sefer daha farklı doldurmanız gerekiyor. Bu yine üniversitenin web sitesinde oluyor arkadaşlar. Detaylıca bakabilirsiniz ya da herhangi bir üniversitenin, İtalya'da herhangi bir üniversitenin sitesinden baktığınızda da bulabilirsiniz. Çünkü prosedür aynı, değişmiyor. Devlet için yapılan bir prosedür olduğu için bir şekilde değişmiyor üniversiteden üniversiteye göre. Sadece sizin doldurmanız gereken yerler değişiyor. Yenilemede bu sefer farklı bir şekilde dolduruyorsunuz. Her yeri doldurmuyorsunuz. Yine kiti aynı şekilde veriyorsunuz. Belli başlı bir harç ücreti var. Bunu ödüyorsunuz. Yine sizden belgeler isteniyor. Fakat ilk sene başvurmuş olmanızın üstüne ek olarak sizden istenen başka bir belge daha var. O da sizin self-certification'ınız oluyor. O self-certification ne oluyor? Okuldan almanız gereken öğrenci belgesi sizin ilk sene boyunca geçmiş olduğunuz derslerin kredisini ve derslerinizin sizin bookletinizde gösteriyor. Bookletinizde gözüken dersler sayısınca en az 2 ders geçmeniz gerekiyor. 2 dersi geçtiğinizde bu prosedürü tamamlamış oluyorsunuz ve oturum izni hakkınızı yenileme hakkınız oluyor. Bunu da yaptıktan sonra her sene böyle böyle bu şekilde devam ediyorsunuz ve sizin yanlış bilmiyorsam eğer 6 kere yenileme hakkınız oluyor lisans eğitimi boyunca. Bunun tabii şartları yerine getirirseniz 6 kere yenileyebiliyorsunuz. Yani toplam 6 yıl şeklinde. Bundan sonra ne oluyor peki? O eğitiminiz bitti. Siz lisans eğitiminizi ya da yüksek lisans eğitiminizi tamamladınız. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? İtalya'da kalabilmek için belli başlı yollar izlemeniz gerekiyor. Ya bölümünüzü bitirdiğiniz gibi şanslıysanız eğer sizin iş bulup işe başlayıp iş oturma iznine geçebiliyorsunuz şirketiniz size sponsor olduğunda. Eğer bulamazsanız da İtalya size şöyle bir güzellik sağlıyor arkadaşlar. Bu ne oluyor? Cerco di Lavoro şey oluyor, oturma izni oluyor. Bu oturma iznini almak için neler yapmanız gerekiyor, nasıl yapılıyor biraz da ondan bahsedelim. Şimdi bu iş arama oturma izni size bir yıllık veriliyor arkadaşlar. Siz mezun olduktan sonra tabii ki de öğrenci oturum hakkınız bitmiş oluyor.
Eğer okulunuz uzamadıysa tabii, uzatmalarla birlikte o 6 yıl hakkınızı doldurmadıysanız bitiyor işte artık mezun olduğunuzda. Sizin bu sefer yine başvuracağınız zaman sizden bir şart istenmiyor. Okul diplomanız isteniyor. Bitirdiğinize dair bir belge isteniyor. Yine klasik belgeler, vergi numaranız, seyahat sağlık sigortanız vesaire, konaklamanız, bunları gösteriyorsunuz. Size bu bir yıllık iş arama izni veriliyor mezun olduktan sonra. Siz bu bir yıl içinde iş bulmak zorundasınız arkadaşlar. Eğer siz bu bir yıl içinde iş bulup iş kontratı getirip iş iznine çevirmezseniz sizin oturum prosedürünüz bitmiş oluyor. Ya da sizin 5 yıl ikametgahınız yoksa, artık şeye geçmediyseniz, sınırsız oturum statüsüne geçmediyseniz eğer sizin oturum süreciniz bitmiş oluyor. Sizin İtalya'ya giriş için reingresso vizesi vesaire almanız gerekiyor. Bunlar çok uzun süren süreçler tabii ki de tavsiye etmiyoruz. Ne yapıp ne edip bir süre çalışıp bir şekilde bir şeyler bulup, ki bir yılında yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum ben iş bulmak için. Bulup bunun için bu süreç içerisinde bunu tamamlayıp bir yıl sonunda da o vize, o oturma iznine başvurmak en mantıklısı. Şimdi tamam, bir yıl boyunca işimizi aradık, işimizi de bulduk, artık iş kontratımız da var. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi artık çalışma iznine başvurmamız gerekiyor. Çalışma izni tabii ki de daha farklı oluyor. Çalışma izni öğrenci izni gibi olmuyor. Şimdi size biraz da haklarınızdan bahsedelim ve haklarınızı karşılaştıralım. Ne gibi haklarınız var bu değişik çalışma izinlerine başvururken? Şimdi siz öğrenci olarak başvurduğunuz çalışma izninde sizin part-time çalışma hakkınız oluyor. Yani haftada 20 saat çalışabiliyorsunuz. Ayrıca eğitiminize devam edebiliyorsunuz ve ikametgah izni sunuluyor size İtalya'daki eğitim süreciniz boyunca. Peki çalışma izni nasıl oluyor? Çalışma izninde siz öğrenci olmuyorsunuz artık, çalışıyor oluyorsunuz. Çalışan olarak gözüküyorsunuz. Belli vergileri vesaire ödüyorsunuz. Sizden iş kontratınız isteniyor fakat siz artık full time bir şekilde çalışabiliyorsunuz çalışma izniniz olduğunda. Yani öğrenci ve çalışma izni arasındaki en büyük fark, siz öğrenciyken sadece part time çalışabiliyorsunuz. Fakat çalışma izniniz varsa, çalışma izniniz varsa full time çalışabiliyorsunuz. Bu tabii ki de en büyük artılarından bir tanesi. Böylece sorun olmuyor iş bulmanızda. Avrupa'da herhangi bir yere hareket ederken ya da full time iş ararken sorun yaşamıyorsunuz. Öğrenciyken böyle şeyler bazen sorun olabiliyor. Yani part time iş bulmak zor olabiliyor. Bazı çalışanlar 20 saat değil 24 saatlik, bazı işverenler 20 saatlik değil 24 saatlik kontrat yapmak istiyor. Bu 4 saat sizi aştığı için yapamıyorsunuz vesaire. Böyle küçük sorunları oluyor fakat full time olduğunda bir saat sorunu olmuyor. Siz bunu yapabiliyorsunuz. Ayrıca İtalya'da çalışma süreciniz boyunca ikametgah etme hakkınız da oluyor. Şimdi eğer bu süreci zamanında tamamlarsanız, siz 3 yıl eğitimi aldınız, 1 yıl iş aradınız, 4 yıl oldu. Sonra 1 yılda çalıştınız, 5 yıl oldu. Bu 5 yılın sonunda ne yapabiliyorsunuz? Size İtalya sınırsız oturma izni hakkı veriyor. Bu sınırsız oturma izni hakkı nasıl oluyor arkadaşlar? 5 yılı tamamlıyorsunuz. 5 yıl Düzgün bir şekilde prosedürleri tamamlayıp herhangi bir sorun yaşamadığınızda 6. senenizde, artık 5. seneniz değil 6. senenizde, 6. başvurunuzda yani şu şekilde başvuruyorsunuz. Sınırsız oturma iznine başvuruyorsunuz. Bu süreç biraz daha uzayabiliyor. Normal oturma izninin çıkmasına nazaran bir tık daha sürebiliyor. Fakat yine tabii ki de size verilen oturma izni tabii ki de 5-10 yıllık olduğu için bu süreçte sizin 5 ya da 10 yılda bir yenilemeniz gerekiyor. Tabii ki de çok büyük rahatlık. Artık tüm haklarınız oluyor. Vatandaştan tek farkınız sizin vatandaş olmamanız oluyor. Belli başlı sigorta kapsamlarına girmiyorsunuz ya da Avrupa Birliği'nde yaşayabiliyorsunuz. Fakat Avrupa Birliği vatandaşı olmadığınız için böyle bir şeyiniz olmuyor. Hani ülke ülke değiştirip vesaire böyle bir hakkınız olmuyor. Sizin o ülkede düzenli bir şekilde ikametgah etmeniz, sürekli girip çıkmanız gerekiyor tabii ki de. Ama tabii ki de çok büyük rahatlık oluyor bir süre sonra. Sizin de vatandaştan bir farkınız kalmıyor İtalyan vatandaşından. O yüzden çok dikkat edilmesi gereken prosedürler. Başka ne dedik? Şimdi iş için verilmesi gereken belgelerden bahsedelim biraz da. İstenen şeylerden bir tanesi çalışma kontratı. Sizin çalışmaya başladığınız şirketin size bunu sağlayabiliyor olması gerekiyor. Bu kurumun resmi olması gerekiyor ve devlete vergisini ödeyen, sizin de verginizi ödediğinizi gösteren vesaire belli başlı detayları bulunduran isim, soyisim, artık ne gerekiyorsa vergi numaranız, her şeyin içinde olduğu bu kişi bizim şirketimizde aktif olarak çalışıyordur şeklinde bir beyan vermesi gerekiyor şirketin. Sizin de bunu karakola sunmanız gerekiyor tabii ki de göçmen karakoluna. Onun dışında şirketin size nulla osta yapması gerekiyor. Bu da işte yine aynı şekilde beyan etmesi, yani sizin burada çalıştığınızı beyan etmesine dair bir belge oluşturması gerekiyor. Onun dışında tabii ki de klasik belgeler var. Seyahat sigortası var, vergi numarası var, pasaportunuz tekrar, belli başlı belgeler. Bunları da tamamladığınızda genelde size bu sefer 1 yıllık değil 2 yıllık bir belge, 2 yıllık bir oturma izni veriliyor. Bu 2 yılın sonunda tekrar yenilemeniz gerekiyor. Eğer çalışansanız, hala devam ediyorsanız çalışmaya tabii ki de bir sorun olmuyor. Eğer siz bu çalışma izniniz boyunca tabii işinizi vesaire değiştirirseniz ya da işsiz kalırsanız o süreçte tabii ki de o süre bitene kadar sizin yine o süreçte iş bulmanız gerekiyor. Çünkü o kartınız biterse tabii ki de tekrar yenileyemiyorsunuz işsiz kalırsanız. Sizin yine şey hakkınız olmuyor bu sefer. Önceden olduğu gibi eğitiminizden sonra iş arama hakkınız vesaire olmuyor. Sizin hemen bir iş bulup yine iş kontratı beyan edip çalışma izniniz bittikten sonra yine bir çalışma iznine başvurmanız gerekiyor. Tabii ki de bu prosedürü tekrar sıfırdan başlayacağınız anlamına gelmiyor. Siz aynı prosedürü yine ama başka bir şirketle başvurmuş oluyorsunuz. Yıllarınız tekrar sayılmaya devam ediyor. Tabii bunları yaptıktan sonra, böyle yıllarca devam ettikten sonra hiçbir sorun çıkmadıysa ne oluyor arkadaşlar? 10 yılın sonunda İtalyan vatandaşlığına başvurma hakkınız oluyor. Tabii ki de bu bambaşka bir süreç. Oturma izninden çok farklı bir süreç olduğu için ben de kendim bu sürecin içine hiç daha girmediğim için hala henüz Bunun hakkında detaylı bir bilgi veremiyorum. Fakat şunu diyebiliyorum ki eğer 10 yıl boyunca düzgün bir şekilde oturma süreci prosedürünüzü ilerletip herhangi bir kriminal bir olaya karışmadığınız, vergilerinizi ödediğiniz sürece, her şeyi düzgün yaptığınız sürece vatandaşlık sürecinizin de çok zor geçeceğini düşünmüyorum. Ki eğer vatandaşlık sürecinizde de sorun yaşarsanız burada bir avukat, göçmen avukatı tutup bu süreci halletmek çok daha rahat. Diğer Avrupa ülkelerine nazaran İtalya biraz daha göçmen konusunda rahat ülkelerden bir tanesi. İspanya, İtalya, Portekiz. Bu ülkeler kuzeydeki ülkelere nazaran prosedür açısından biraz daha esnek ülkeler. O yüzden güzel noktalardan birisi bu. Fakat İtalyan vatandaşlığını almak tabii ki de biraz daha zor diğerlerine nazaran. Çünkü dünyada bilinen en güçlü vatandaşlıklardan biri, ilk üçte diyebiliriz. Çok güzel artıları tabii ki de var. Bir kere Avrupa Birliği vatandaşı oluyorsunuz. Sağlık sistemi, vergiler vesaire bir sürü şeyiniz oluyor. Yani çok fazla artısı oluyor, vizesiz gezme vesaire. Bunlar tabii ki de daha detaylı konuşulması gereken ve daha bilgisi olan insanların konuşulması gereken bir şey. Tabii ki de ileride bunun hakkında da video yapmış oluruz. Eğer deneyimleri olan bir arkadaş bulabilirsek tabii ki de. Oturum hakkında diyeceklerimiz bu haftalık bu kadardı. Eğer oturum izni ile ilgili herhangi bir fikriniz yoksa ya da İtalyan üniversitelerine nasıl başvuracağınızı bilmiyorsanız biz Pava Education olarak size yardım ediyoruz. Açıklamadaki başvuru linkini doldurun, biz size hemen ulaşacağız. Daha fazla detaylı bilgi için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.